Herkese merhabalar. EMP projesi olan ERPtalks, ben Ahmet Savaş Göktürk moderatörlüğünde YouTube konseptiyle yayın hayatına devam ediyor. Ve bu yayında konuğumuz Stoneline ERP Proje Yöneticisi Esra Günegül, ERP Yol Haritası başlıklı sunumu ile tecrübeleriyle bizlerle olacak. Merhaba Esra Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Ahmet Bey, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, biz de iyiyiz. Öncelikle platform olarak çok teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız. ERP'ye yönelik deneyimlerinizi bizimle paylaşıyor olacaksınız. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Uygunsanız sunumunuza başlayabilirsiniz.
Estağfurullah. Ben öncesinde sizlere böyle bir platformda bizleri buluşturduğunuz için teşekkür ediyoruz. Yayınlarınızı takip ediyorum.
Çok sağ olun.
Başarıyla sürece devam ediyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Ben de kendi dalımda şimdi mevcut tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun Esra Hanım. Buyurunuz.
Merhabalar. Kısaca kendimden bahsedeyim. 2014 yılı Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. 2015 yılı itibariyle sektöre giriş yaptım ve uzun yıllardır sektörün içerisinde yer alıyorum. Nelerle karşılaştım, nasıl süreçleri analiz ettik ve ne gibi durumlar oluştu? Bunları şimdi kısaca sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle ERP'nin neden şirketlerde gerekli olduğu sorusunu kısaca sizlere ifade etmeye çalışayım. Şirketler bir amaç etrafında toplanırlar. Bu amaç kar, maksimum karı sağlamaktır. Bunun karşılığında da bu karı oluşturabilmek için bir yol haritası belirlerler. Bu yol haritasına uygun olarak ne kadar yol aldıklarını zaman zaman ölçümlemek ve bu doğrultuda stratejik kararlar vermek zorundadırlar. İşte bütün bunları kontrol edebilmek amacıyla, bu yol haritasını ortaya koyabilmek amacıyla ERP programlarına ihtiyaç duyarlar. Eğer ERP başlığı altında değil de modüler bazda kendi departmanlarına özel programlarla gittiklerinde ortak bir dilde konuşamıyor olmaktalar. Örneğin muhasebe birimi kendi içerisinde bir program, stok birimi kendi içerisinde bir programla kayıtlarını tuttuğunda bunların ortak bir platformda toplanması mümkün olmuyor ve bu şirketler açısından kopukluğa neden olmakta. Bu sebeple ERP'lerin bütün şirket çalışmalarını tek bir platformda toplaması şirketlere büyük bir getiri sağlamakta.
Bu yol kapsamında pek çok ERP programı sizlere yardımcı olabilir. Bunların içerisinde ben Catalyst versiyonu, Catalyst programı ile karşılaştım ve onun çalışma içeriğine dahil oldum. Catalyst'i kısaca sizlere özetlemek istiyorum. Catalyst programı yerli yazılımcılar tarafından oluşturulmuş bir uygulama. Gördüğünüz şekliyle bir logosu var. Neden Catalyst tercihinde bulundum? Çünkü Catalyst'in iki alanda diğer uygulamalara göre üstünlük sağladığını gördüm. Bunlardan birincisi web tabanlı oluşu, bir diğer durum ise açık kaynak kodlu, yani geliştirilebilir altyapıya sahip oluşu. Şimdi web tabanlı olmak ne demek ve açık kaynak kodlu olmak ne demek? Şimdi web tabanlı birinci özellik olan web tabanlı özelliği bir kere bütün cihazlardan erişilebilir olmayı sağlıyor. Yani herhangi bir ortamda kurulum gerektirmiyor ve bir domain üzerinden sistemlere erişim sağlamanıza olanak sağlıyor. Herhangi bir yönetici bulunmuş olduğu bir ülkede, bulunmuş olduğu bir şehirde veya herhangi bir ortamda izlemek istediği bütün veriyi anında sistemlere erişim sağlayarak izleyebiliyor. Bu diğer pek çok özellikle pandeminin getirdiği çalışma koşullarında sizlere olanak sağlayacaktır, ciddi bir artı sağlayacaktır ve açık kaynak kodlu. Şimdi bütün ERP'lerde bir standart uygulama biçimi vardır. Bu standart uygulama biçiminin dışında sektörel bazda bazı gereklilikler oluşur. Örneğin bizler doğal taş sektöründe hizmet veriyoruz. Doğal taş sektörünün özelinde bir blok alım ve blok kesim işlemleri mevcuttur. Bunları ERP'lerde kurgulamak için mevcut yapıyı kullanamayabilirsiniz. Sektörünüze özel olarak sizler için de aynı durum geçerli. Bunun için de geliştirilme açıklığı yapının sizler için gereklilik olacaktır. Eğer açık kaynak kodu ve geliştirilebilir altyapıya sahip değilseniz mevcut yapıyı kullanamayacak ve maalesef başarısız bir ERP projesiyle sonuçlanacaksınız. Görmüş olduğunuz ERP'ye giriş ekranları bir domain üzerinden ulaştığımız ekranlar. Bunlar özelleştirilebilir ekranlar. Görmüş olduğunuz yapı Burada görmüş olduğunuz yapı modüler yapılarımız. Hangi modüllerimiz var? Onlardan kısaca bahsedeceğim. İçeriği tamamen kendi tasarım ve dizaynınıza bırakmış bir altyapı. Yukarıda da size ait bilgilerin yer almış olduğu bir yapı. Şimdi hangi modüller var ve bu modüller sizlere nasıl yardımcı olacak? Onlardan bahsedelim. Birincisi ERP modülü. ERP modülü aslına bakarsanız programın ana modülüdür. Finans, muhasebe, satış, dağıtım ve üretim planlamayı yaptığımız modüldür. Bunun dışında CRM modülü var. CRM modülü müşteri ilişkileri ve müşteri süreçlerini takip ettiğimiz modül. HR modülü insan kaynakları modülümüz. PMS modülü proje yönetimi modülümüz. PAM dediğimiz fiziki ve IT varlıkları bir platformda topladığımız ve yönettiğimiz modüldür. GMS dediğimiz içerik yönetimi bütün içeriklerimizin yayınlandığı ve planlandığı modüldür. LMS dediğimiz eğitim yönetimi, eğitim taleplerinin oluşturulduğu ve eğitim içeriklerinin yüklendiği modüldür. SUBO dediğimiz abonelik modülü, bu abonelik sistemiyle çalışan firmalar için gerekli bir modül. POS dediğimiz POS takibi yapan perakende sektörü özelinde bir modül. Ekstra dediğimiz modül sizlere özel sayfaların, sektörünüze özel sayfaların yazıldığı modüldür. Intranet dediğimiz modülde ayarlarınızın ve kişisel profil bilgilerinizin yüklendiği modüldür. Modüler yapısı bu şekilde. Şimdi bir sürecin ERP'ye nasıl taşındığını mevcut yaşanmış bir sürecimiz üzerinden sizlere örneklemeye çalışayım. Stoneline firmasında müşterilerimize satış işlemleri nasıl gerçekleşiyor ve satış sonrası takipleri nasıl yapıyoruz? Öncelikle pazarlama birimimiz ve satış birimimiz müşterilerle temas sağlıyor ve ziyaretlerde bulunuyor. Biz bunları ERP altında ziyaretler sayfasında sistemde kayıt altına alıyoruz. Ardından ziyaret sonucunda eğer olumlu bir bildirim alınırsa bu bir fırsata dönüşüyor sistemimizde ve fırsat kayıtları oluşuyor. Bunları ERP ortamında fırsatlar sayfası başlığı altında kayıt altına alıyoruz. Fırsatlar belirli periyotlarla kontrol ediliyor ve oluşmuş olan bu fırsatların tekliflendirme sürecine geçilebilirse, müşterimiz eğer showroom'umuzdaki taşlardan birini beğenip buna ilişkin herhangi bir fiyat teklifi soruyorsa biz bunları satış teklifleri başlığı altında alıyoruz. Satış teklifleri belirli süreç yapısına sahip kendi içerisinde. Bir satış teklifi müşteriye ulaşması, Müşteriden onay alması, yönetim birimlerinde oluşacak fiyat indirimleri, belirli bir skalaya kadar satış ekibimizin tanıyabildiği iskonto oranları, bütün bunları biz satış teklifleri üzerinde, sayfası üzerinde tutuyoruz. Satış teklifleri onaylandıktan sonra artık işlemleri proje ekibimiz devralıyor. Proje ekibi işlemlere üretim süreciyle beraber dahil oluyor. Mevcut satış teklifinde hangi projeye hangi taşlar gidecekse bizler onlara o taşlara yerleşim planları yapıyoruz. Mimari ekibimiz var bunun için. Geniş kapsamlı bir mimari ekip var şirket bünyemizde. Bunlar taşların yerleşim planlarını oluşturuyorlar ve bu yerleşim planlarından sonra, tasarım aşamasından sonra fabrikamıza üretim emirleri geçişi yapıyorlar. Taşların kesilmesi, herhangi bir yüzey işlemi yapılacaksa, örneğin cilalı bir taş ise veya leather finish bir taş ise bu tarz işlemlerin yapılması için fabrikamıza işçilik ve kesim emirleri oluşturuyorlar. Biz bunları ERP üzerinde üretim modülüyle takip ediyoruz. Üretim işlemleri bittikten sonra mal sevkiyata hazırlandığında yine sevkiyata çıktığına dair bilgiyi irsaliye sayfası üzerinden takip ediyoruz. İrsaliyelerden sonra, irsaliyeler şantiyelerimize ulaştıktan sonra müşterilerimizle karşılıklı oturup mutabık kaldığımız fiyat ve miktar onaylarımızın verildiği belgeye hak ediş deniliyor. Hak ediş aşamasını gerçekleştiriyoruz. Bunları yine ERP üzerinde hak ediş sayfasında tutuyoruz. Hak edişlerinin yapılmasının ardından, fiyat onaylarının alınmasının ardından muhasebe birimi ve mali işler birimimize onaylı hak ediş formları gidiyor ve faturaları oluşuyor. Faturalar oluştuktan sonra müşterilerden gelen bakiyeler cari kartlarımıza işleniyor. Bunlar cari kayıtları üzerinde tutuluyor ve son olarak müşterilerimizi bu işlemler bittikten sonra memnuniyet ve kalitenin ölçülmesi açısından satış sonrası hizmet bildirimleri yapıyoruz. Bunlar da ERP üzerinde satış sonrası hizmet bilgisi olarak sayfalarda mevcut yapıda akıyor. Bir süreci böyle sizlere özetleyebilirim. Tabii bütün bunlar belirli ve periyodik olarak raporlanarak yönetim birimlerine iletiliyor.
Görmüş olduğunuz fotoğraflar bir doğal taşın A'dan Z'ye uğramış olduğu bütün süreci sizlere görsel olarak özetliyor. Burada bizler blok dediğimiz doğal taşları blok ocaklarından, ocak dediğimiz alanlardan fabrikalarımıza veya mevcut yapıda ulaştırabileceğimiz showroomlarımıza ulaştırıyoruz. Orada herhangi bir işlemden geçtikten sonra nihai ürün olarak bizlere bu şekilde mimari ekiplerimizin yardımıyla oluşmuş projeler meydana geliyor. Neler yapılıyor proje kapsamında? Villalar, oteller, masa sehpa projeleri, daha geniş kapsamda şömineler, tezgahlar, yüzey kaplama işlemleri, müşterilerden gelen taleplere göre durum şekilleniyor. Tüm bu süreçleri BI modülü dediğimiz analiz ve raporlama ile kontrollerini sağlıyoruz. ERP'lerin yapılarında mevcut durumda standart raporlar vardır. Bu standart raporlar sizlere belirli taslaklar sunar. Bunun dışında sizlerin istemiş olduğu eklentilerle oluşacak raporlara özel raporlar olarak adlandırılır. Sistem genellerinde standarda ve özele bağlı iki raporlama formatı bulunur. Bunun dışında Power BI dediğimiz iş zekası entegrasyonları sağlanılabilmekte ve dashboard ekranlarının açılmasıyla sizlere özel olarak ekranlar tasarlanabilmekte. <clears throat> Şimdi sizler için bir tane özel rapor örneği hazırladık. Bu tamamıyla şirketin sunmuş olduğu verilerle, süreç analiziyle ortaya konulmuş bir rapor. Biz proje bazlı olarak çalışıyoruz. Bir projenin kapağını açıp daha sonra kapağını kapattığımızda ne kadar kar ettiğimizi ölçümlemek istiyoruz. Karı ölçebilmek için de her bir taşın bize ne kadar kar ettirdiğini veya zarar ettirdiğini ortaya koyuyoruz. Bu kararlar doğrultusunda da ilgili taş ocaklarına ulaşıp ulaşmama gibi stratejik kararlar veriyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz raporlama aslına bakarsanız bir projenin test projesi olarak nitelendirdiğimiz A'dan Z'ye kapağını kapattığımızda bize ne kadar kar ettiğimizi sunan bir raporlama formatı. Neler var? Taşın stok maliyetinden tutun da üzerine yapılan işçiliklerin eklenmesiyle ve hak edişlerinin yani bizi kâra götüren rakamların çıkarılmasıyla oluşan değerler var. Bu raporlama formatı ERP'ye girilen Bütün verilerin özet olarak okunmuş olduğu bir raporlama formatı. Her bir kutu modül, her bir modül kendiyle ilişkili olan, bağlantı kurulan alanlara ulaşarak oradan veri okuyarak kullanıcılara kar zarar analizi çıkartıyor. Bu kar zarar analizi de belirli periyotlarla, zaman ayarlı görevlerle yönetim birimlerine proje bitti koşulunun işaretlenmesinin ardından yönetim birimlerine otomatik olarak gönderiliyor. Bunun dışında ERP üzerinde entegrasyonlarla devam eden süreçlerimiz var. Bunlar genellikle e-ürünler şeklinde karşımıza çıkıyor. Neler var? E-irsaliye, e-fatura, e-arşiv fatura, muhtasar gibi süreçlerin ERP entegrasyonlarıyla kontrollerini sağlayabiliyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz süreç bir e-irsaliye sürecinin size örnek olarak gösterilmiş hali. Bizler mükellefiyetlerimiz doğrultusunda e-irsaliye sürecine dahil olduğumuzda biz herhangi bir platformla çalışacaksak onlarla kodlarımızı paylaşıyoruz. Onlar da bizimle kodlarını paylaşıyorlar. Karşılıklı oluşan XML yapıları Gelir İdaresi Başkanlığı'na raporlanacak şekilde bir takip yapılıyor. Bunlar e-irsaliye, e-fatura ve e-arşiv fatura mükellefleri bu süreçlere az çok aşinadırlar. Günlük olarak akan süreçler, e-defter süreçleri periyodik olarak ve aylık akan süreçler. Yine bütün bu süreçlerin kontrolünü biz kendi ERP programımız üzerinden, Catalyst üzerinden takibini yapıyoruz. B2B ve B2C sistemleri, B2B ve B2C entegrasyonları ERP üzerinden yapılabiliyor. Bizim şu anda canlıda olan stoneline.com.tr adlı bir sitemiz var. Stoneline.com.tr adlı sitede parakende satış bulunmamakla beraber ürün görsellerinin ve mevcut stokların gösterimi yapılmakta. Burada görmüş olduğunuz her bir ürün, her bir plaka olarak adlandırılan ürün stoklarımızda ne halde ve hangi ölçülerde olduğuna kadar detaylı bilgiyi size sunabiliyor. Bunun dışında dijital arşivimizi biz ERP üzerinde tutuyoruz. Pek çok verinin dijital ortamlarda akması gibi bir durum söz konusu. Örneğin bir satın alma teklifi yaptınız. Birden fazla firmadan teklif aldınız. Bunları dijital süreçlere akıtıyoruz.
Birden fazla alınan bu teklifler sistemlerde satın alma teklifleri sayfasından belgeler detayından sisteme eklendiğinde biz bunu bir arşiv yapısıyla sistemimizde tutuyoruz. Bize ne gibi bir olanak sağlıyor? Hangi tarihte, hangi firmadan ne teklif aldığımızı anında görselleriyle beraber görüntüleyebiliyoruz. Onun dışında aboneliği gerektiren bilgilerde abone bilgilerini sisteme sözleşmelerinden anlaşma belgelerine kadar bütün süreci dijital hale çevirip dosyalayarak sistemde takiplerini yapabiliyoruz. Görsel ve yazılı olarak şu anda dijital arşivimiz kullanıma açık. Ancak işitsel olarak da çalışmalar devam etmekte. Onun dışında literatür diye kullanıcı bazlı sayfalarımız var. Form sayfaları da bunların altında. Literatür sayfaları bize şu olanağı sağlıyor. Firma genelinde akışlar nasıl yönetiliyor? Örneğin siz bir personel talebi gireceksiniz. Neler yapmalısınız? Bunun detayına ilişkin bilgiyi personel talebi nasıl oluşur başlığı altından görüntüleyebiliyorsunuz ve herhangi bir desteğe ihtiyacınız olmaksızın süreçleri devam ettirebiliyorsunuz. Bunun dışında form sitelerimiz var. Form sitelerinde de herhangi bir görüş hakkında form başlatabiliyorsunuz ve size ilişkin olarak size dönüş yapması, bilgi almak istediğiniz süreçlere ilişkin de form takibi yapabiliyorsunuz. Bunun dışında neleri ERP üzerinde yürütüyoruz? Bunlar İK işlemleri başlığı altında grupladığımız ve yönetici işlemleri başlığı altında grupladığımız işlemler olarak ayrılabilir. İK başlığı altında topladığımız işlemler kendi hesap ekstrenizden bordro dökümünüze, izin taleplerinizden avans taleplerinizin takibine, size verilen bir ihtar süreci veya ihtar verilmesi gibi bir süreç oluştuysa takibine, herhangi bir ödül aldıysanız kurumdan ödül sürecinin sistemde takibi, hedef bazlı çalışma olanağınız var ise, eğer hedef bazlı çalışan bir kurumsanız, çalışana hedef belirleyip bu hedefe ne kadar uyduğunun ölçülmesine kadar bütün süreçlerimizin takibi. PDKS entegrasyonlarıyla beraber mesai ve devamsızlık durumlarının takibini yapıyoruz.
İK başlığı altında da sizler izin taleplerinizin aktığı sayfaların kontrolünü, mesai ve diğer bilgileriniz, eğer bir eğitim ihtiyacınız varsa bunun bildirilmesi, değerlendirme süreçleri, çalışan performansının değerlendirilmesi gibi süreçlerin takibi ve verilen hedeflere gösterilen uyumluluk şeklinde takip yapabilmekteyiz. Bunun dışında neleri takip ediyoruz? Herhangi bir projemiz için şehir dışına çıkma ihtiyacı oluşabiliyor veya proje esnasında bir talep harcama yapmış olabiliyorsunuz. Bunun için anında telefonunuz üzerinden ERP girişiyle harcama talebine de bulunarak yönetici onayının ardından hesabınıza aktarım yapılabiliyor. Seyahat talebinde bulunacaksanız yine aynı şekilde bunun için sistemlerde seyahat taleplerimiz var. Varlık talebinde, satın alma talebinde, harcama talebinde bulunabiliyorsunuz. Eğer bir firmayla ödeme takibi yapıyorsanız ödeme mali işler birimine ödeme taleplerini iletebiliyorsunuz. Bunun dışında çalışanlarınızın sistemde ne kadar süreyle hangi işlerin yaptığının takibini yapmak istiyorsanız zaman harcamaları modülü sizlere yardımcı oluyor. Ve kota kullanımı yapıyorsanız da mevcut kotaların takibi yine ERP üzerinden yapılabilmekte. Benim süreçlere ilişkin aktarmak istediklerim bu kadar Ahmet Bey. Sizlerin bana sormak istediği herhangi bir soru varsa alabilirim.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok sahaya yönelik ve uygulama içeren bir sunumdu.
Evet.
Hem platform takipçilerimiz hem de sosyal medyada eriştiğimiz herkes için gerçekten çok faydalı olacaktır. Burada iletişim bilgileriniz de var sanıyorum.
Evet.
İlgilenen arkadaşlar sizlere buralardan ulaşabilir.
Hı hı.
Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz Esra Hanım. Deneyimlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Uzun yıllar 19 Mayıs Endüstri Mühendisliği mezunusunuz diye biliyorum.
Evet, doğru.
Siz de ERP sektörüne cidden büyük emek vermişsiniz. İlk önce sanıyorum bir üretici firmada, ERP üretici firma Catalyst'te, daha sonra da müşteri dediğimiz tarafta deneyimlerinizi sahaya yönelik paylaştınız.
Evet.
Çok teşekkürler her şey için.
Ben teşekkür ederim. Platformunuzda ve yayınlarınızda devamlılığınızı bekliyoruz. Dediğimiz gibi bu alanda sınırlı kaynağımız var.
İnşallah.
Umarım sizler uzun süre hizmet verirsiniz bu alanda.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. ERPtalks ve diğer yayınlarımızı takip etmek için EMP sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Farklı bir yayında görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.